Bu kalp burada attığı sürece senden vazgeçmeyeceğim Zeynep. Sana söz veriyorum. Adını ömrümün sonuna kadar burada taşıyacağım.
Ben de sana söz veriyorum Selim. Bu kalbi ömrümün sonuna kadar kalbimin yanında taşıyacağım.
Hadi. Oo, bu buraya tiyatro seyretmeye gelmiş ya. Hadi kızım hadi. Aa, şimdi ayva yedik. Hadi kızım gitmemiz lazım, hadi yürü. Şşş, koş hadi koş, yakalanacağız şimdi. Kızım koş.
Tamam, tamam.
Bakayım. Bu sefer daha mı çok yakıştı ne?
Eşi de yanında ya, ondandır belki.
Neyi neyi? Bir daha söylesene.
Eşi işte. Ya Selim. Hem bu yüzükler sana nasıl geldi?
Gündür çok iyi bir arkadaş. Çok, çok iyi bir dost bence de. Evet.
Ay Selim, ne diyeyim sana? Beni de hırsız yaptın ya. Allah'ım affet beni. Günah sana artık. Tamam tamam. Hah, buldum. Alçaksın sen. En yakın arkadaşımı kötü oyunlarına alet mi ettin bakayım?
Hayırlı bir iş için ama.